Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kanalıma ilk videosu çekeceğim. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı lütfen yorumlarda unutmayın. Bir başlangıç yapacağım arkadaşlar. İlk maçta giriş yapıyorum. Bakalım neler varmış. Hafif kasma olabilir arkadaşlar. Saf altın dükkanlar. Alalım arkadaşlar ürünü. Böyle karakter geldi gördüğünüz gibi.
Going in at the deep end, my dudes.
Ondan sonra ne var? Waffle varmış. Bayağıdır oynamıyorum arkadaşlar Brawl Stars. O yüzden çok bir bilgim yok şu an. Bakalım daha neler var. Dükkanda az kasma yapılıyor arkadaşlar. Benim dükkanda bug vardı, o yüzden kusura bakmayın yani. Elmaslar ne kadar fiyat olmuş? Vallahi bak bu zaman hiç görmedim de. Abav. Fiyatlar mı düşmüş? Ben mi yanlış görüyorum? Anlamadım ama neyse. Şöyle şunu alalım. Kredimizi de alalım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar yeni sezon ben bayağı oynamadığım için sezon ne zamandır var hiçbir şey bilmiyorum. 10 gün 16 saat sonra bitiyormuş. Bayağı da oynamıyorum yani. Abo bu görevler ne? Abo! Bu görev... Aa, oha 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 ha bro pesmiş. Neyse arkadaşlar. Hemen oyunumuza giriş yapalım. Hangi haritayı seçsem acaba? Şu şey... Hesaplaşma açacağım arkadaşlar. Tek şeyi. Üçleme de varmış. Üçleme zaten vardı da ben onu bir hatırlıyorum. Şimdi arkadaşlar giriş yapıyorum oyuna. Ve ilk maçımız oynuyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Vallahi var ya bak ben burada şu şeyi alırım ama beni zaten görmemiştir o. Neyse ben şunu alayım arkadaşlar. Arkadaşlar bir kasma yaşanabiliyor arada. Kasma yaşanabiliyor. Hayır ya abi. Kasma olduğu için yenildim arkadaşlar, pardon. Arkadaşlar yani biraz da fena. Eksi 2 kupa yedik ama geri dönüş olacak bunun için. Bende daha bir sürü karakter var arkadaşlar, öyle beni küçümsemeyin. Hadi başla. Başladım bebeğim. İnternetim biraz kötüleşmeye başladı. Ay internet. İnternetim benim canım, internetim yapma bak.
Yes, aldım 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 aldım. Şunu da aldık mı? Tamam. Hop, şunları da alalım. Burada tuzak yokmuş. Ben tuzak var diye düşünmüştüm ama tuzak yokmuş valla. İnternetim gidiyor ya. Hayır hayır hayır. İnternetim gidiyor ama neyse. Valla sizler için videoyu çekmeye değer arkadaşlar. Abi bak, internetim gitmesin. Biraz çekmeyen bir yerdim de arkadaşlar. O yüzden olabiliyor bazen. Gelme lan, gelme. Hayır, yanlış yaptım. Of diyor. Bak kanka. Yapma kanka. Ayıp olur bak. Kötü oynayabilirim arkadaşlar bana. Vallahi kızmayın ama. Çünkü bayağıdır oynamıyorum. Bir yıl oldum, bir yıl olmamıştır da. 3-4 ay olmuştur belki de. Kaç sezon geçti? 3-4 sezon geçmiştir belki de. Aga lan. Şu karakteri özledim lan. Rose muydu adı? Hatırlamıyorum ama adı R ile başlıyordu. O karakteri özledim lan vallahi. Canım gitti, canım gitti, bitti benim. Ben yaşama ihtimalim çok az da. Yok, fazla varmış, varmış. Kanka kazanma ihtimalim yok zaten. Ben kazanırım artık. Dynamike Cross'uydum da eskiden. Şu an paslanmış herhalde. Neyse, artı 10 kupamı aldım arkadaşlar. Şöyle şuradan bir şey vermiş bize. Tamam. Kaç karakter var bakayım oyunda? Bayağıdır bakmıyorum kaç karakter olduğuna. Oğlum, nereye girdim? Karakterler yeri. Savaşçılar işte. 96 karakter mi var? Oha! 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 Bende 78 karakter var oğlum. Ne ara 96'ya yükseldi anasını? Ben oyundan çıkalı 86, 88, 86 karakter mi ne vardı? Bunları da alalım arkadaşlar. Bunlar lazım olur. Bunlar lazım olur zaten. Ne geliyor? Crow kostümü geldi. Bu ne? Bunu görmedim ama Crow kostümü he, iyi bak, Crow kostümü güzel. Bende eski karakterlerden var arkadaşlar, yani biz de boş değiliz ha. Boş insan değiliz yani. Hadi be amcam, hadi be amcam. Kaç, hadi bakayım. Hadi ne geliyor? Ne geliyor? Bu karate atan bir tane adam vardı. Bu Funk değil mi? Adını unuttum ya ama neyse. Üç tane daha falan varmış galiba. Şunu da alayım. Bu neymiş? Yeraltı efsaneleri sona erdi. Allah'ım ya. Bunu da açalım. Ne geliyor? Ne geldi? Bu ne lan? Gale mi bu? Ya abi. Yaptınız.
Neyse. 2 tane kaldı. Hadi bakalım. Bu ne? Rozet mi? Allah'ım yarabbim. Ne bu? Bu da mı rozet? Ya abi güzel ödül vermediniz ya. Allah size ne yapmasın ya. Yeni mega görev mi? 15 savaş kazan. Baş aşağı hesaplaşma. Ne diyor bu? 15 savaş kazan baş aşağı hesaplaşma. Ben bunu oynarım. Oynayamıyorum. Neyse arkadaşlar bekleyin yine. Anladım ama maalesef haritaları değiştirmek zorundayım. Şöyle haritaları değiştireyim. Hesaplaşma çift girelim abi. Hatta savaş topu gireyim bak. Savaş topunda arkadaşlar ben çok iyiyimdir bu arada. Çok iyiyim değil, çok iyiydim aslında. Şu an nasıl bilmiyorum. Ben ne alacaktım ya? Bir tane yeni karakterim vardı. Ha, Leon alabilirim. Leon'un bakayım benden hangi kostümü var? Leon da adam akıllı kostüm de gelsin. Neyse. Ya abi bir çık şuradan ha. Bu da güzel kostümmüş ha. 29 ama. Ben bunu alırım. Bununla oynayacağım arkadaşlar. Satın aldım onayı, tamam. Verdim onayı. Geliyor Leon kostümü. Şimdi seç. Ve Leon kostümüyle oynayalım. Grafik Leon. Tamam. Ben seçmedim mi? Seçmemişim Allah'ım yarabbim ya. Yarışın Allah'ım. Geç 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 geç. Nerede bu şey? Ha, tamam buradaymış. Seç ve gir. Seçe basmayı unutmuşum arkadaşlar yani. Çok pardon, çok özür dilerim. Hemen şöyle oyunumuza girelim. Ya benden daha iyi oynayan vardır tabii. Şu an benim videomu izleyenler arasında. Ama bilmiyorum. Şimdi. Oğlum bak. Kaç yıldır oynuyorum ben bu oyunu, tamam mı? 6 yıldır oyunu oynuyorum. 2019 açılmış hesap arkadaşlar bu arada abi. 2019 hesabı. 7. yıla girecek hesabı. Hatta size de kanıt olsun diye gösteririm. 2019'da açtım ben bu hesabı. Abo! Abo! Hayır hayır hayır. Tamam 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 tamam. Ya hayır, kenara bastım mı? Özel gücüm gitmemiştir inşallah ya Rabbi. Lan ne bok yapıyorsunuz? Oğlum. Ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Duruyoruz anca. Gel gel. Gel. Oğlum bak. Hayır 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 Daryl gitme, Daryl gitme, Daryl gitme, Daryl gitme ama. Ama Daryl gitme ya. Gitme ya. Gitme gitme. Neyse. Hayır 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 hayır. Tamam tamam. Tamam. İyi, çok iyi çok iyi. Uzaklaştırın arkadaşlar. Uzaklaştırmak da bir şeydir. Hayır internetim gitti. Hayır internetim, hayır internetim. Tamam güzel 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 güzel.
Oğlum bak bul musundur nesindir var ya. Gel buraya. Rico. Rico muydun lan senin adın? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Hayır hayır hayır. Ben görünmez olurum oğlum. Beni hiçbir şekilde bulamazsın. Böyle bir şeyimdir ben. Hayır. Hayır. Tamam. Tamam. Hadi beyler. Hadi beyler bir golü. Bir gol atmamız gerekiyor. Garanti olsun diye bir gol hadi.
Swamp Croc is ready to rock.
Bak garanti olması gerekiyor. At o golü. Oğlum nereye atıyorsun anasını ya Rabbim? Nereye atıyorsun ya? Nereye ya? Neyse şükür. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Tamam aldım, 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 aldım.
Swamp Croc is ready to rock.
Atıyorum. Tut kanka pası. Kanka pası tut. Hayır. Ya Delo varmış orada. Of ya. Hadi. Lan internetim gitti. Hayır. Tamam. Kanka gol atmamız gerekiyor. Atarım lan onu. Hayır. Atamadım. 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 Hayır. Ya abi. Çok sorun ya bu işler. Olmadı. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Sizleri çok ama çok ama çok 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 seviyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay arkadaşlar.